Ne oldu Bekir? Hiçbir şey yememişsin. Neyin var? Konyalı abi... ...insan yemeden içmeden kesilirse... ...gözüne uyku girmiyorsa... ...yine... De ...onun nedenini düşünmeden de duramıyorsa... ...yani bu normal midir? Ne düşündüğüne bağlı. Doğru. Anlatacağım da. O gözleri. Deniz gibi gözleri. Ataşı dedikleri buymuş. Felagini şaşırtıyor adam. Baba, bugün stajın var. Eğer müsaaden olursa. Levin kızım... ...tek başına burada ne yapıyorsun? Hava soğuktur, üşüyeceksin. Ne oldu benim kızıma? Hadi söyle babaya. Baba, ben okulumu özledim. Ne zaman okula gideceğim? <laughs> gideceksin kızım, gideceksin. Ziraca ben... ...mahalleye kayıtlarımızı getirsin... ...senin de eski okulundan belgeler gelsin önümüzdeki haftaya başlarsın inşallah. Güzel kızım benim. Ablama da özledim baba. Ya sen? Sen Hayat ablamı hiç özlemedin mi baba? Artık onu sevmiyor musun? Ee, Yok. Özlemez olur mu? Benim. benim güzel kızım. Hem özledim, hem de çok seviyorum. Baba, ablamın kocası ölmüş. Niye bizimle kalmıyor? Onun artık başka bir evi vardır. Başka bir ailesi vardır. O bundan sonra orada kalacak. İnşallah e, büyüyünce anlarsın beni. Bak burada ne var? Aa, Hayat ablamın küpeleri. Sen satmadın mı bunları baba? He, satmaya götürdüm. Kuyumcu baktı baktı dedi ki... ...benim param bunlara çıkışmaz dedi. Esah mı? Esah. <laughs> Canım kızım, hadi gel. İçeri geçelim. Üşüyeceksin burada, gel. Kız Şirin, yine çümlek gibiler dikilip duruyorsun orada. Ana kız, he. hani senin gözlerin böyle fır fır dönüyor ya... ...insan da seni yamansın sanıra. Aslında sen çok safsın. Kızım, benim ne saflıkım var? Kadersizim. Ekmeğim tuzlu işte. Kadermiş, oh, Ana. He. Kız azıcık kadın ol ya. Böyle kadın ol kadın. Bak cennet nasıl biliyor işini? Sen babama yaranmak için debelene dur. Babam da gitsin cennete yalvarsın. Gece tam bir saat ha orada bir elini ayağını öpmediği kaldı biliyor musun? İsmail. Cennete. <laughs> Hadi kız. ...İsmail konuşmuyor bile o kadınla. İsmail yanaşsa durur mu şıfrıntı? Sen beni dinle bir. Be. İsmail... ...baban... ...o kadının ne olduğunu anladı sonunda. He, sen öyle san ana, sen öyle sen. Kız sen hiç bakma babamın öyle afrasına tafrasına. Esas cennet konuşmuyor. Sen babamı başında taşı, yakasını düzelt ekmeğini ağzına koy, cennet süründürmekten beter etsin. Ana bak, cennet yine kendine yer yapıyor, haberin olsun. Ya kız gözünü aç biraz ya, gözünü aç gözünü. Zeliha. Zeliha, ne yaptın? Konuştun mu babanla? Konuştum abla. Cevap bile vermedik. Abla ne yapacağım ben? Okulumdan kalıyorum. Ben konuşayım mı? Vel well, vel well, vel. Well. Konuşacakmış. Şimdi kızını halletti şimdi benimkilerin ne işlerine bulaşıyorsun ha? Ben konuşurum babanla kızım, sen meraklanma. <laughs> İsmail. He. Sana bir diyeceğim var. He. Saliha. Elin teşkalesi yüzünden kıymak kısmısın. Yazıktır. Bırak gitsin okulunu, hastahanesini. Evde oturtup da ne yapacaksın? Bak, hiç birimizin elinde iş yok, aş yok. <laughs> Eğer okuluna gitmezse koca senesi yanacak. Bunca emek, bu yoklukta o kadar sene masraf. Ha, ne diyorsun? Gitsin mi? Geçsin okuluna, geçsin. Ama okuldan eve, evden okula. Sağa sola sapmak yok der. Kudret. He. Eğer bir şey olursa bunun hesabını sana sorarım, haberin olsun. Baba, ben aşağıya ineyim, çömeklere bakayım. Siz de hazırlanın ha. Alo, buyurun. Alo, abla benim hayat. Minacığım nasılsın? Abla Mina değilim ben. Hayat, hayat. Kadriye Hanım, seninle konuşmak istiyorum. Soracağı var.